Merhaba, şükür kavuşturana diyelim. Sanırım hepiniz sıhhat afiyettesiniz. Keyfiniz de yerindedir. Umarım, inşallah. Sanmıyorum ama. <laughs> Anladınız mı? Yani bir Türk, bu ülkede yaşayan bir Türk'ün sıhhat afiyette olması haricinde iyi misin diye sormaması lazım. Niye? Çünkü bu ülkede yaşayan bir Türk'ün iyiyim demesi için gelir dağılımına <laughs> göre imkan yoktur. Ama ağzımız alışmış. İyiyim, şükürler olsun. Hayır, şükretmeyeceksiniz. Hamd edeceksiniz. Şükür demek benim Öztürk Hoca'dan, rahmetliden öğrendiğim şükür etmek, tamam bu kadar yeter. Teşekkür ederim Tanrım demek. Hamd ederim demek, verdiklerinin kıymetini biliyorum, daha da ver ya Rabbim demek diye ikiye ayrılıyor. Şimdi güzel dostlar, arkadaşlar, şu aklıma emprovize bir şey geldi. Yani hiçbir hazırlığım yok, hiçbir notum yok. Bakın defter yanımda değil, blok not. Ezber konuşacağım. Şimdi bakın ben bir şey fark ettim. Şimdi biz alışkanlıklara sürükleniyoruz. Nasıl sürükleniyoruz? Mesela basit, kısa, öz anlatmaya çalışayım. Mesela bunu bazı, yani bir alışverişte de bir patern, bir alışkanlık gösterebiliriz. Bir araba kullanım tarzında da, bir ilişkide de. Bu ilişkinin illa aşkı olması gerekmiyor. Bu ilişki arkadaşlık olabilir. Erkek erkeğe arkadaşlık, tanışma, merhaba nasılsın, ben Faruk, ben Ahmet, çok memnun oldum diyerek başlayan. Ve sonra onlarca, yüzlercesi tekerrür eden, tekrar eden.
Şimdi sanıyorum memleketimiz dahilinde bir teori arz edeyim size. Mesela işte onunla tanışıyorsunuz, bununla görüşüyorsunuz, onunla içiyorsunuz, bununla kakışıyorsunuz, yaşlanıyorsunuz, yürüyorsunuz, işinizde gücünüzde yükselip alçalıyorsunuz, kazancınız düşüyor, kalkıyor falan. Fakat insanlarla belirli bir ilişki şeyiniz var, çerçeveniz var. Şimdi bu çerçevede belirli alışkanlıklara varıyorsunuz. Bu alışkanlıklara nasıl varıyorsunuz biliyor musunuz? Aslında eğer egoist olmadan kendinize dönüp bakarsanız, ki ben bunu sık sık yapıyorum, kendi açınızdan ve kendi radarınızdan gördüğünüz bir insana davranış biçimi geliştiriyorsunuz. Çeşitli şekillerde. Bu insanla bu davranış biçimi uyuşmuyor. Diyoruz ki ya yaramaz adam ya veya boş ver ya. Önümüze bakalım. Tamam, önümüze bakıyoruz. 2, 3, 5, 10, 20, 30 böyle yürüyoruz. Yaşlanmaktayız bu arada. Evrilmekte olmamız da gerekiyor. Evrim geçiriyor da olmamız gerekiyor yaşlandıkça. Yani ben böyle hani büyük yaşlardan falan bahsetmiyorum. Yani 20'ydik başladık, 15'tik başladık. İşte bir takım insanlar şu bu falan filan. Aa, yaramaz, bu göt, bu lale, bu vay be nankör falan. Gidiyoruz, gidiyoruz, ilerliyoruz. Yaşımız, başımız ilerliyor. İşimiz, gücümüz, para, kazanç, kadınlar falan filan yürüyoruz. Bütün bu paterni biz yavaş yavaş hafızamıza kaydediyoruz. Yani bu alışkanlıkları. Ve bu alışkanlıkları biz tek bir dosyada biriktiriyoruz. Karşı tarafın bize davranışları. Biz hiçbir zaman yahu bunun bir karşılığı var, o da bende. Ben herife ananı dikeyim dedim. Herif de bana çaktı yumruğu demiyoruz. Yani bu kaba bir tabir. Ama mesela biz adamın menfaatine ve iyimserliğine diyeyim, aykırı davranmışız. O bir tepki göstermiş. Bu yaramaz. Peki biz hiç düşünüyor muyuz? Yahu sadece benim menfaatlerim ve benim düşündüklerimin gerçek olabilme ihtimali bu dünyada ne kadardır? Herkesin kendine ait egosu, narsizmi, yürümekte olduğu yol, patika, amaçları vardır. Yo, böyle yapmıyoruz sanıyorum. Bilmem yapıyor muyuz? Bunu yapmadığımız için sadece ve sadece kendimize ait düşünceler içerisinde ilişkileri sürdürdüğümüz için herkesi classified ediyoruz. Yani herkese bir dosya açıyoruz. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, artı, eksi, bilinmez, soru işareti, ünlem filan diye. Değil mi? Bir oturun düşünün abi. Fakat işte hani empatiden geleceğiz ama burada empatiyi aslında kullanmamız bile gerekmiyor. Burada empatiden çok ya ben ne yapıyorum dememiz lazım. Yani evet ben A noktasından B noktasına gideceğim, gitmek istiyorum. Bunu da bu tip tutmak istiyorum. Böyle veya böyle tutmak istemiyorum. Böyle yapmak istiyorum. Okey. Böyle yapmak istiyorsam benim burada olmam lazım. Düşünce olarak empati bile değil bu. Sen öyle düşünüyorsan ben böyle olmalıyım. Karşındakinin de böyle olmak istediğini düşünmelisin. Düşünüyor muyuz? Sanmıyorum. Biz yükselen yıldız, karşımızdaki standart o an tanıştığımız bir insan gibi davranmaya çok yatkınız. Bir düşünün. Ben de bir soluklanayım.
Yanlış mı? Düşündük mü? Hissettik mi? Ben kendimden örnek veriyorum yani. Sizleri tenzih ediyorum canım. Sizler kusursuz, 10 numara insanlarsınız. Sizlere atfen bir şey söylemiyorum. Bu arada aşağıdan sinekler nasıl saldırıyor? Bugün hava bir tuhaf, bir basık mıdır ama güzeldi. Sizleri tenzih ediyorum. Şimdi biz insanlarla teşki mesela, bakın insanlar diyorum, kadın, erkek, çoluk, çocuk hepsi dahil buna. Biz insanlarla temaslarımızda bir patern geliştiriyoruz. Yani bir alışkanlık geliştiriyoruz. Bu alışkanlık şöyle veya böyle olabilir. Bakın çok dikkatli dinleyin. Bir patern bu, bir alışkanlık bu. Sizin beyninizde yavaş yavaş bu patern yer ediniyor. Biz buna karakter diyoruz. Yani bu adam karaktersiz. Hayır, değil. Paterni size uymuyor. Geliştirdiği alışkanlık size uymuyor. Çünkü biz yanlış patern yanlış alışkanlıklar geliştirmeye temayüllüyüz. Niye? Yaşadığımız ekonomik şartlar, yaşadığımız hukuki şartlar, yaşadığımız sosyal şartlar, yaşadığımız dini ve laik şartlar. Ayrıl, ayrıl, dilimlen, bölün, parçaladan ortaya çıkabilecek durumlara şimdi bir vasıl olalım. Bu senin geliştirdiğin patern son 25 yılda uyumsuzluk göstermeye başlıyor. Halbuki senin geliştirdiğin patern Atatürk Cumhuriyeti, Atatürk ilke ve inkılaplarının Türkiye'si. Hah, geldik mi konuya? Yaşın olmuş 50. Böyle gelmişsin. Yaşın olmuş 60. Böyle gelmişsin. Bu paterni, bu alışkanlığı yerleştirmişsin. Atatürk inkılap ve ilkelerinin hasıl ettiği bir memlekette, laik cumhuriyette yaşıyorsun, değil mi? He, şimdi yapılıyor oradan.
Bir bakıyorsun iskambil gibi devriliyoruz. Tak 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 kaleler, tak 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 muhafızlar, tak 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 birileri türüyor. Bambaşka bir evreye giriyoruz. Patern değişiyor. Alışkanlıklar değişiyor. Senin beyaz dediğine no, very very black diyorlar. Simsiyah. Olur mu canım diyorsun. Çuvallıyorsun. Toparlamaya çalışayım. Vallahi emprovize gidiyorum yani. O zaman senin beyninin alıştığı, yarattığı, oturttuğu, kalsifike olmuş, <laughs> alçı gibi beyninde tutmuş bir alışkanlık kitlesi reddolunuyor. Where is the go? Ne yapacaksın? Birinci, travma yaşayacaksın. Ya biz nereye gidiyoruz, ne oluyor? İki, depresyona gireceksin. Ki bakın depresyon ilaçlarının artımına Türkiye Cumhuriyeti'nde. Ha, ben ekonomiyi filan saymıyorum kardeş, arkadaş. Ben senin yediğin alışkanlıklar şokundayım. Senin bir hayat biçimin var. Oturtulmuş 1923'te müteveffa kurucumuz Gazi Mustafa Kemal tarafından ve arkadaşları tarafından kanla, canla, başla kurulmuş bir sistemin içine uyum sağlamaya uğraşırken sen oradan no, hello, this is the new system. Bırak, unut her şeyi, buna adapte ol. Where is the go? This is the go diyor. O zaman vallahi inanın sadece siz değil, Atatürk kitlesi değil, herkes travmaya uğruyor. Çünkü düz giden bir çizgi varken yapmaya başlıyor. Hangisine uyacağına, hangisine kapılıp, hangisine inanacağına, hangisine sırtını yaslayacağına Bulduramıyorsun. Where is the go? O zaman ne oluyorsun? Suyun üstünde durmak için bir simit, bir can kurtaran simiti istiyorsun. İşte sistemin sana tuzağı da bu. Sana can kurtaran simiti atana sarılırsın. Anlaşıldı mı? Where is the go? Can simidi, I love you. Can simidi atana. Unuttun ilke ve inkılapları. Değil mi? <laughs> Boğuluyordun çünkü. Çünkü boğuluyordun. O zaman ne yapacaksın? Simidi kim attı? Faruk attı. Faruk abi, I love you, I love you, I love you. Beni kurtardın, sana tapıyorum. Canım abim benim. Çek beni abi şimdi. Tamam abi, ben de seni çekiyorum zaten. Yalnız yaklaştın, bana biat edeceksin. Bak seni yoksa gemiye çekmem ha. Simidi de alırım. Bilmem anlatabildim mi kardeşler? Bu iş böyle. Basit. Çok basit. Niye basit? Biliyor musunuz? Cehalet. Cehalet. Emperyal düzenin, kapitalist düzenin en sevdiği şey cahil insan. Cehalet. Bir can kurtaran simidine lekman. Tamam abi. I love you baba. Çek beni baba. Öptüm abi. Bu. Bu kadar basit. Hiç böyle efendim işte Karl Marx'ı okuyalım, efendim işte emperyalist düzenin yayınladıklarını okuyalım, işte Osmanlı, işte Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın yara... <laughs> Abicim hepsi bir yere gidiyor, buraya gidiyor. Can simidi. Ne? Seni muhtaç edecek duruma getirmek, ondan sonra can simidi atmak. Where is the go? The can simidi.
Bugün sinekler harbiden çok enteresan. Harbiden çok enteresan. Hava durumu itibariyle ya şaşkınlar. Hiç yapmadıkları kadar saldırı yapıyorlar abi. Neyse, ben konsantrasyonumu kaybetmeyeyim. Buraya kadar getirdik. Burada bitirelim sevgili kardeşler, dostlar. Bilmem anlatabildim mi? Bilmem bir yere varabildik mi? İnşallah hepiniz kafanızda yarattığınız dünyevi alışkanlıkları yavaş yavaş tekrar tekrar kontrol eder ve yeni dünyayla uyumunu tekrar inkılap ve ilkelerimize bağlı olarak gözden geçirirsiniz. Var olmanız lazım çünkü. Hepimizin var olması lazım ki tekrar eski ayarlara dönebilelim. Dik durmanız lazım. Ayarlarınızı kontrol etmeniz lazım. Alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz lazım. Yeni ayarlar yapmanız lazım. Karbüratör ayarı vardı eskiden. Artık karbüratör yok. Karbüratörcü vardı eskiden. Karbüratör ayarı yapardı. O da palavraydı ya. Neyse. Demem odur ki güzel bir karbüratör ayarına ihtiyacınız var. İhtiyacımız var. Hep beraber. Motorda kapaklardan emme ve püskürtme ayarlarına ihtiyacımız var. Püskürtmeyi bu kadara getir, emmeyi şu kadara getir. Emme manifoldunu şöyle tak, böyle emsin, egzosta şöyle yapsın. Yoksa motor çalışmaz. İyi çalışmaz. 500 beygir verecek makine 390'da kalır. Amerikancıyım ya ben. Egzantriği iyi takmak lazım. 270 derece mi? 300, 290 derece mi? 8 silindire falan. Hani anlatabiliyor muyum? Bu dereceleri, bu ayarları iyi yapmak lazım. Yoksa motor Ne emer, ne yakar, ne de egzoz yapar. Hadi kendinize iyi bakın. Tanrı Türk'ü korusun. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hoşça kalın.